Ha buradan gözükür <clears throat> Bekiro, Bekiro'un Kur'an'ı. Atuta vuracağım o yarimle oturani. Yine yeniden selamun aleyküm ahali. Şimdi bu videomuzda eskiyen, gittikçe de hantallaşan, yavaşlayan, bizim de sinirlerimizi bozan, sabrımızı zorlayan bilgisayarımızı nasıl güçlendirebileceğimizi, ömrünü uzatabileceğimizi ve Roadrunner gibi nasıl hızlandırabileceğimizi anlatacağım. Geçtiğimiz günlerde kuzenim aradı, ofis bilgisayarının yavaşladığını, çok ağırlaştığını söyledi ve yeni bir bilgisayar mı alalım, mevcut olanı güçlendirelim mi? Şayet güçlendirirsek ya da yenilersek maliyeti ne olur diye gidip bakmamı rica etti.
Gittim baktım. Hakikaten bayağı bir yavaş çalışıyordu. Bilgisayarın ilk açılış süresi yaklaşık 1 dakika. Hatta bazen 2. İnternet tarayıcısı ya da başka bir uygulamanın açılma hızı da aynı. Kısaca bilgisayarımız açılışından itibaren kendini toparlaması, ağır aksak işlem yapmaya başlaması ve sabrımızı teste tabi tutması takribi 2-2,5 dakikayı buluyor. Ekranda hızlandırılmış şekilde gördüğünüz gibi. Yani ofisinde contayı sıyırıp bilgisayarını parçalayan insanlara dönüşmek an meselesi. Bu haliyle kasamızın içini açıp baktığımızda karşımızda Gigabyte'ın ga-h61m-s2pv modeli anakartını görüyoruz. Üzerinde G1620 modeli 2.70 GHz Intel Celeron işlemci, Kingston 2 GB 1333 MHz DDR3 RAM ve Seagate'in 320 GB 7200 RPM hard diski var.
Şimdi bu aşamada yeni bir bilgisayar mı almalıyız yoksa mevcut halini güçlendirmeli miyiz diye karar vermek için ilk başta yapmamız gereken bilgisayarımızın temelini oluşturan anakartımızın özelliklerini ve maksimum RAM işlemci desteğini öğrenmemiz gerek. Çünkü her şey buna bağlı.
Bunun için ilk olarak Google amcaya marka ve modelini arattırıp Gigabyte'ın web sitesine gittiğimizde anakartımız önümüze çıkıyor. Buradan özellikler sekmesine tıklayarak detaylı bilgilerin olduğu bölüme geçiyoruz. Karar verme sürecinde yapacağımız maliyet hesapları için ihtiyacımız olan alan tam da burası. Bu bölümde anakartımıza dair işlemci, yonga seti, bellek, dahili grafik kartı, ses, Ethernet, genişleme yuvaları gibi aşağıya doğru diğer tüm detaylı bilgilere buradan ulaşabiliyoruz. Bilgisayarımızın performansını artırmak adına burada bizi esas ilgilendiren şeyler ise işlemci, RAM, hard disk ve belki ihtiyacımıza göre PCI Express yuvalarıdır. Şimdi ilk olarak anakartımızın işlemci desteğine baktığımızda Intel tabanlı LGA 1155 soket yapısında olduğunu ve bu soket yapısını desteklediği masaüstü işlemcileriyle bu işlemcilerin serilerini görüyoruz.
Sonrasında çift kanal bellek mimarisine sahip 800, 1066, 1333 MHz hızlarında maksimum 16 GB'a kadar destek sunan DDR3 RAM yuvalarımız var. Genişleme yuvalarına geldiğimizde PCI Express 3.0 standartlarına uygun X16, PCI Express 2.0 X1 ve 2 adet daha eski teknoloji olan PCI slotlarımız ve son olarak da 4 adet 3 gigabit saniye hızında veri aktarımı yapan SATA girişlerimiz mevcut. Şimdi bu bilgiler ışığında kanaatime göre anakartımız hala iş görür vaziyette. Hele hele ofis için çok çok iyi. Yeni bir bilgisayar almayı gerektirecek bir durum olmadığını düşünerekten anakartımızın sahip olduğu özelliklerine, ihtiyaçlarımıza ve bütçemize göre parça belirlemeye başladık. Bunun için de mevcut sistemi yenileyip hızlandırmada 3 donanımı değiştirmeye karar kıldık. Hard disk, RAM ve işlemci. Öncelikle anakartımızın işlemci soket yapısının 1155 olduğunu ve bu soket yapısını desteklediği işlemci serilerine tekrar dönecek olursak ben burada size şu işlemciyi alın gibi bir öneride bulunmayacağım. Sadece uyguladığım yöntemi gösterip sizler de buna benzer bir durumla karşı karşıyaysanız ihtiyaç ve bütçenize göre kendi yol haritanızı belirleyebilirsiniz. Şekilde görüldüğü gibi olanaklarımız sınırlı. i3, i5, i7'nin 2 ve 3. nesillerini tercih edebiliyoruz. Bunların dışında miladı geçmiş Pentium ve Celeron işlemcilerden birini seçip almamız mantıksız olduğundan bu seçenekleri eliyorum. Çünkü bunlarla bilgisayarımıza ileriki zamanlara yönelik ivme kazandıracağımız pek söylenemez. Çünkü alacağımız işlemci bizi minimum 3 yıl daha idare edebilme özelliğinde ve potansiyeline sahip olmalı. Ben burada fiyat performans adına Intel i7'nin ikinci neslinden 2600 modeli işlemci tercihini yaptım. Sıfır üretimi olmadığından ikinci el fiyatları yaklaşık 400 TL'den başlıyor. Biraz araştırmanın ve bekleyişin ardından 350 TL'ye bu işlemciyi bir abiden bulup fansız bir şekilde satın aldım. Intel web sayfasında temel özelliklerine bakacak olursak 4 çekirdekli, sanal iş parçacık sayısı 8, transistör arası mesafe 32 nanometre, işlemci temel frekansı 3.40, yaptığımız iş yüküne göre maksimum 3.80 GHz'e kadar çıkabiliyor. Ön bellek 8 MB, RAM tipi DDR3, 1066-1333 MHz bellek hızı ve 32 GB'a kadar da destekleme olanağına sahip. Dahili grafik kart değerlerine geldiğimizde Intel HD 2000 ekran kartı var ve bunun taban frekansı 850 MHz. Maksimum dinamik frekans 1.35 GHz. Bu değişken değerler bize işlemcimizin Intel Turbo Boost teknolojisine de sahip olduğunu gösteriyor. Bilgisayarımız oyun, grafik tasarım gibi ağır işlerde hemhal olmayacağından ötürü harici ekran kartı takviyesi yapmaya gerek duymadık. Bunun yerine işlemcimizin içinde entegre olan grafik işlem birimini kullanmayı tercih ettik. Diğer satın aldığımız parçalar ise High Level'ın okuma ve yazma hızı bu değerlerde olan 2.5 inçlik 120 GB SSD hard diskini 170 TL'ye, Kingston'un 8 GB 1333 MHz RAM'i 300 TL'ye alışveriş sitelerinden sipariş verip aldık.
Ve böylece işlemci ile beraber toplam maliyetimiz 770 TL'ye tekabül etti. Yeni bir anakart almaya ve o anakarta göre parça yenilemeye kalksaydık maliyet çok daha yukarılarda olacaktı. Şimdi hem kasa içi temizlik hem de eski işlemci RAM hard diskimizi çıkarıp yerine yenilerini rahat bir şekilde takmak hem de sizlere daha iyi göstermek adına donanım parçalarını söküp dışarıya alarak tekrardan çevre birimlerinin bağlantılarını yaptık. Sonrasında Windows 10'un yüklü olduğu flash belleği USB girişlerinden birine güç kablomuzu da power'a taktıktan sonra Bismillah diyerek çalıştırıp sistem kurulumuna geçtik. Ve şükür ki görüntü geldi. Bu da demek oluyor ki aldığımız parçalarda herhangi bir sorun çıkmadı. Zaten çıksaydı bu video olmazdı. Ve Sezgin Aka uzun bir sabrın ardından az biraz daha beklemek zorunda kalıp ardı ardına arızalanan laptop ve tabletin hıncını bu bilgisayarda değişik bir şekilde etkisini bırakabilirdi. Kurulum aşamasında yeni aldığımız 120 GB'lık SSD'yi hiç bölmeden tümüyle Windows 10 sistemine ayıracak şekilde yaptık ve böylece bilgisayarımızı hazır hale getirdik. Şimdi bundan sonra ekranda değiştirdiğimiz parçaların bilgisayarımıza ne kadar hız kazandırdığını görmekteyiz. Öncesinde internet tarayıcımızı açmak için yaklaşık bir dakika beklerken şimdi bir saniyenin altında bir hızla açılıyor.
Ofis için gerekli olan yazılımları yüklerken de herhangi bir donma, yavaşlama yaşamadım. Gayet akıcı bir şekilde kurulumları yaptım. Yani kısaca makinemize bayağı bir hız kazandırdık. O önceki hantallığından eser kalmadı. Özellikle bilgisayarımızın kapanış açılış süreleri eski halinden çok çok iyi. Şekilde görüldüğü gibi. Evet, konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Şayet sizler bu ve buna benzer bir bilgisayara sahipseniz, ihtiyaçlarınız ve bütçeniz doğrultusunda mevcut bilgisayarınızı hızlandırma kararı aldıysanız izleyeceğiniz yol bu ve bunu dilimin döndüğünce de anlatmaya çalıştım. Aklınıza takılan bir şey varsa ya da bu yönde yardım almak istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım. Şahsen ben bu yaşıma kadar eski bilgisayarımı güçlendirmek istediğimde bu yöntemi kullandım. Zaten yeni bir bilgisayar aldığımda anakartımın ilerleyen yıllarda onu değiştirmeden ek takviye yapacak özelliklerde olmasına önem verdim. Yaklaşık bir yıl önce aldığım MSI B450 Mortar Max anakartım buna örnektir. Merak edenler sağ üstte çıkan linke tıklayıp bakabilirler. Bundan önceki bilgisayarımı bu yöntemle yaklaşık 7 yıl kullandım. Aksi takdirde sürekli gelişen teknolojiye ayak uydurayım dersen buna ne bütçe dayanır ne maaş. Bu arada unutmadan az önce 120 GB'lık SSD'yi bölmeden bütün olarak sisteme ayırttığımı belirtmiştim. 320 GB'lık eski hard diski ise bilgisayara ekstra depolama alanı olarak taktığımı da aktardıktan sonra son bir kontrol için bilgisayarımızı çalıştıralım ve videomuzu bitirelim. Eyvallah. Sezgin abi ver coşkuyu.